Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş FAİL versus TUGH LİFE videolarını izleyeceğiz. Normalde bu videoyu salı günü çekecektim. Salı günü gülmeme, sirke içme cezalı gülmeme challenge videosu çektim. Ama nedense YouTube videoyu kaldırdı. Bilmiyorum. Bir keresinde de Brawl Stars videosu çekmiştim. Onda da artı, artı on sekiz yaş kısıtlama yemişti. Neden bilmiyorum. Ama inşallah bugün yemez. O gün kaldırıldığı için izleyememiştiniz. O yüzden bugün tekrar bir video çekeceğim. Zaten demiştim size her salı ve perşembe böyle videolar atacağım diye. Neyse, başlayalım videomuza. Bir keskin nişancı. Onun pervanelerini mi çarpacak? Hı hı. Öldü mü? Ölmedi. Şimdi ölecek değil mi? Kesin yüzde yüz şimdi ölecek. Bir de ne biçim kaçıyor bu ya? Dedim. İlk beş dakikasını fail videolar, diğer beş dakikasında Thug Life videolarıyla yapacağım. Ve oh no. Failed, mission failed. Görev kaybettim. Evet, bir A T V'li amcamız. <laughs> Tüh senin şansına. Roket gelecek değil mi? Yok, roket gelmedi. Tüh şansına kardeşim. Şanssız. <laughs> Cenabet, cenabet.
Uhu, Franklin. Franklin son duasını Fa- Fatih. <laughs> Rusted. Bu araba çok güzel. Rampa. Ramp car. Rampa ne demek lan? Lamar öldü. Lamar öldü. Lamar. O adamın adı Lamar'dı oyuncunun. Yani oyundaki karakterin. Aa, pervaneye çarptı. Çok garip. Bir yıldız var adamın peşinde. Paraşüt mü açılmayacak? Yok, bir şey yok. Ya yuh kardeşim. <laughs> C dört bıraktı, patlattı. Kendi önüne mi bırakacak C dördü? Az önce patlattıkları araba onları patlattı. Ne diyeceğimi bulamadım. Lan. Glitch mi oldu orada? Ne oldu? Anlamadım ben. Ya ona ölmedin, ona mı öldü? O kadar sağa sola uçtu. Ona ölmedi. Küçücük şey oldu. Evet. <laughs> Araba çıktı, girdiğinden daha beter oldu. Arabayı preslediler. Bu ne lan? Hiçbir şey anlamadım. Nereye düştü bu şimdi? Oyun konsolunun ortasına mı düştü? <laughs> Nereye karıştırdı gördünüz mü? Uy. Varil düştü suratına. Anlamadım, bir şey oldu. Helikopterden eser kalmadı. G T A beş online bu. Herhalde. Heist boy. Anlamadım.
Kaç dakika olmuş? beş dakika. Şimdi durdurayım. Thug Life videoları açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de bir Thug Life videosu açtım. G T A beş Thug Life. Bunu izleyeceğiz. Videonun beş dakikası da. <laughs> İyiymiş. Nereye gitti helikopter? Anlamadım. Aha, motoru çaldı getiriyor. <laughs> Anlamadım. Uhu. Ne oldu adama? Öyle değil. O nasıl ayakta? Nasıl ölmedi o ya? Şimdi o araba öne mi bakıyor, geriye mi bakıyor? Geriye bakıyormuş. Ama iyi yattı yoldan. Bana bakanlar yüz ifademi görmüştür. Bir de normal duracağım ben mesela. Öyle nasıl vurdu ya helikopteri? İyiymiş. Arkadaşa çarpıp gönderme. G T A beş Maps. G T A'yı İngilizce söylemeyeyim beş mi? Tamam, G T A beş Maps. Bunlar benim uykumu getiriyor nedense. <clears throat> Aha, otobüs uçtu. <laughs> Bu araba zıplıyor. Çok fena zıplıyor. Aa, dediğim gibi. <laughs> Adamın petrol şeyini içeceğim diye kendisi gitti. Aa. <laughs> Gene botta. Orada o süren uzaylı mı? Ne o ya?
Bottle Track Challenge. Yok, Bottle Track değil. Track Flip Challenge. Kaç dakika olmuş izleyelim. İki dakika daha izleyelim çıkalım. Ne oldu? Adamı fırlattı. Vancılık gibi. Sen ne iş yapıyorsun? Güzel bir kamyonet mi ne o? Arkadaşlar yarın mikrofon alıyorum. Artık sesimi daha iyi duyabileceksiniz. Neden söyledim bilmiyorum. Belki izleyenler diyordur, bu ne lan sesi çıkmıyor diye. Mikrofon alıyorum. Adamı mı vurdu? Aynen. Sushi. Adamın kullanıcı adı Sushi. Your mom's love test cry. Bir şey yumurtalık diyor ama. Sen yumurtalık öyle bir şey diyor ama. Yuh ebesinin nikahı yani. Ne diyeyim başka? Of çok güzel. Uhu, çok güzel oturdu. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.